Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi a'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve a'udhu bike rabbi yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz te'ezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azâbî leşedîd. Sadakallahul azim. Allahu Teala Hazretleri İbrahim süresi yedinci ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve yine bir vakit Rabbiniz size şöyle buyurmuştu. Andolsun ki eğer şükrederseniz nimetlerimi artırırım. Ve andolsun ki eğer nankörlük ederseniz muhakkak ki benim azabım çok çetindir, çok şiddetlidir buyuruyor Allah Azze ve Celle Hazretleri. Şükür Allah Azze ve Celle Hazretlerinin kullarına verdiği nimetlerden dolayı kulun Allahu Teala'ya minnettarlık duyması, bunu yaşadığı, nefes aldığı sürece ölüm ona gelene kadar hayatın içinde sözleriyle, yaptığı fiiller ile ve yapacağı fiillerle kalbiyle Rabbisine karşı bunları güzel bir şekilde yerine getirmesidir. Şükrün üç hali vardır. Birincisi söz ile, yani Allahu Teala Hazretlerini çok zikretmek, onun kendisine verdiği nimetlerin bilincinde olup sürekli hatırlayıp bunlardan dolayı Allahu Teala Hazretlerine lisan ile, yani dil ile teşekkür etmektir. Hamd etmektir, şükür sözlerinde bulunmaktır. Bu sözleri toplayan kelam ise Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Konuşamayan bir kimsenin ise bunu kalbiyle veyahut da düşünerek yaptığı fiiller ile de yerine getirmiş olur biiznillahü teala. Şükrün ikincisi ise beden ile yapılan şükürdür. Bu da bedenin, vücudun şükrüdür. Mesela en güzel beden ile yapılan şükür beş vakit namazdır, Ramazan orucudur, hacdır, umredir ve Allah'ın sevdiği beden ile yapılan bütün ibadetler bedenin şükrüdür. Mesela gözün şükrü, Allah'ın bakılmasının haram kılındığı şeylere gözlerini bunlardan dolayı sakındırmaktır, kaçırmaktır.
Ve buna yönelmemektir. Mesela bir haram kimse görüyorsunuz. Yani namahrem birine bakılması caiz olmayan birini görüyorsunuz. İlk bakışta bir sıkıntı yok. Yani ilk göze değdiğinde onda bir sıkıntı yok. Ama ikinci defa bakışı bize aittir. Yani günaha girme potansiyeline sahip oluruz burada. Çünkü birinci bakıştan sorumlu değiliz. Çünkü insan bir yere bakarken gözüne çarpmış olabilir. Hemen kafasını çevirmesi gözün şükrüdür. Erkek veya kadın fark etmez. Kadınsa erkeğe, erkekse kadına bakması haramdır, caiz değildir. Ama bunu da şöyle anlayalım. Mesela bir yerde pasaportunuza bakıyorlar veyahut da siz polissiniz, bir kimseye bakmanız lazım. Bu kimse mi değil mi diye bir görevlisiniz. Bunda bir sakınca yoktur. Çünkü bunu şehvet üzere yapmıyorsunuz. Orada iş yaparken mesela ciddi bir şeydir. Pasaporta bakıyorsunuz. Acaba hırsız mı? Acaba katil mi? Arananlardan mı? Diye bakıyorsunuz. Veyahut da o kimse mi diye bakıyorsunuz. İşte bu da bunların içerisinde değildir. Ama bunun içinde de o kişiye şehvet ile bakılması da haramdır. Burnun şükrü ise namahrem bir kimsenin, erkek veya kadın fark etmez, bir yerden geçerken üzerine bir koku sürmüştür. O koku kişiye şehveti algılandırıyordur. Yani o kokuyu insan aldığı zaman aklına şehveti duygular geliyor. Bu kokudan dolayı da burnu kapatmak olsun veyahut da ondan sakınmak olsun, bu da burnun şükrüdür. Yani o kokudan dolayı sakınmak, elimizden gelebildiğince kaçmak da burnun şükrüdür. Ve güzel kokulu çiçekler, meyveler ve bunun benzeri Allahü Teala Hazretlerinin yarattığı nimetleri koklamak, Allahü Teala Hazretlerine tefekkür etmek ve onu zikretmek de bunları düşünerek Allah'ım bunları bizim için yarattın, sana hamdü senalar olsun, ne kadar da güzel kokuyor. Çok güzel meyveler, sebzeler, çiçekler var. Bu verdiğin nimetlerden dolayı Allah'ım sana hamdolsun, şükürler olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek de burnun şükrü de bu şekildedir. Ağzın şükrü ise Allahü Teala Hazretlerinin haram kıldığı şeyleri yiyip içmemektir. Ve Allah Azze ve Celle Hazretlerini lisan ile zikretmek, yani Kur'an-ı Kerim okumak, dilini hayırda kullanmak, emri bil maruf yapıp nehy anil münker yapmak, kötü sözlerden kaçınıp küfür etmemek, insanlara karşı kırıcı konuşmamak, hakaret etmemek, gıybet etmemek, iftira etmemek, yalan söylememek, laf taşıyıcılığı yapmamak, suizan kelamı etmemek, Allah'ın sevmediği kelamları konuşmamak da ağzın ve dilin şükrüdür. Ellerin ve ayakların şükrü ise Allah Azze ve Celle Hazretlerinin müminlere haram kıldığı namahremin elini tutmamak, zina, içki, kumar ve Allah'ın sevmediği yerlerde bulunmamak ve oraya yürümemek, oraya el uzatmamak da ve buna benzer şeylerden sakınmak da bu azaların şükrüdür. Ve kendisine helal olan şeylere yürümek, tutmak, mesela Kur'an-ı Kerim'e dokunmak, Helal olan eşinin elini tutmak, ona sarılmak, secdeye dokunmak, Kabe'ye, Hacerül Esved'e dokunmak, musafaha etmek ve buna benzer fiillerde bulunmak da elin, ayağın ve bedenin şükrüdür. Şükrün üçüncü hali ise kalben ve ruhendir. Allah'a şükrederken dil ile, beden ile, kalp ile bunları hissetmek, Allah'ı sevmek, Resulünü sevmek, İslam'ın ve imanın ve Allahü Teala Hazretlerinin emrettiği ve nehyettiği, yani yasakladığı şeyleri Kur'an'dan veyahut da Allah Resulü'nün dilinden nehyettiği, yasakladığı şeylerden ve kalbe dair ve Allah'ın sevdiği şeyleri düşünmek, sevmediği şeylerden de kalbi meşgul etmemek, masiva, boş şeylerden kaçınmak ve Allah Azze ve Celle Hazretlerinden gayrısını kalpte bulundurmamak da kalbin şükrüdür. Şükrün çeşitleri de vardır bu şekilde. Mesela zengin bir Müslümanın zekat vermesi, Allah yolunda malını harcaması, fakir bir kimsenin de fakirliğine sabretmesi ve bundan şikayet etmemesi, kanaat etmesi de bir şükürdür. Ayeti kerimede Allahü Teala eğer şükrederseniz üzerinizdeki nimetlerimi artırırım buyuruyor. Ve diyelim zengin bir kimse malı mülkü var, zekatını veriyor, sadakasını veriyor, malını Allah yolunda infak ediyor. Bu kimsenin ailevi sorunları varsa Allahü Teala bu sorunu da kaldırır. Bu da onun için bir şükrün neticesinde onun üzerinden o belayı, musibeti kaldırması da o kişiye bir nimettir. Tamam, malının zekatını veriyor. Zekattan eksiltmeden Allahü Teala Hazretleri o kimseye verir. Bunun malı artar, eksilmez. Ama şöyle bir durum var. Adamın başka sıkıntısı, başka problemleri varsa Allahü Teala Hazretleri de bu sıkıntıları onun üzerinden kaldırıyorsa bu da onun üzerine verilen bir nimettir. Ve nankörlük edene ise hem dünyada hem ahirette çok sıkıntılı ve azap olacağını işaret ediyor ve Allahü Teala Hazretleri sürekli sürekli bizi uyarıyor. Allahü Teala Hazretleri bizleri kendisine çok şükreden kullarından eylesin. Amin. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Müminin başka hiç kimsede bulunmayan halleri vardır. Onun her işi hayırdır. Eğer bir genişliğe, bir nimete kavuşursa bunun için şükreder ve onun için bu hayır olur. Eğer bir darlığa, bir musibete uğrarsa sabreder, bu da onun için bir hayır olur. Buyuruyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahü Teala Hazretleri bizleri darlıkta, belada, musibette, bollukta ve genişlikte de bizleri kendisine çok şükreden, çok hamd eden kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.